Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte bir tane yeni oyun bulmuşum. Geziniyordum, canım çok sıkılmıştı. Ben de gittim buldum. Ve böyle bir tane oyun buldum. Oyunu kardeşimle beraber oynamaya çalışacağız. Bakalım nasıl olacağız. Neyse boş verin. Buradan da önce karakterimizi yapıyormuşuz. Buradan back dedi. Ben oyunu biraz inceledim, baktım. Güzel duruyordu hakkında. Buradan değişik değişik. Daha he he he. Neyse, bunlar da böyleymiş. Bu yeni yeni yepyeni bir tane modlar var. Şurada gördüğünüz gibi beraber oynamak isterseniz internete girip onun yapılışı videosunu da göstereceğim. Eğer bunun beraber oynayabilmesi bilebilin diyemiyorum ya. Allah Allah. Türkçem gitti.
Abi bu harita olsun.
Tamam lan tamam, bekle. Arkadaşlar eğer bu oyunda beraber oynamak istiyorsanız bu videoya en az 20 like gelmesi lazım. 20-15 like. Eğer 20-15 like gelirse beraber nasıl bununla yapılacağını öğreteceğim. Önce bir arabanızın rengini değiştirelim. Sponsor bize.
Yacı.
Ya oğlum sus.
Adı Yacı arkadaşlar. Yacı, Yacı, Yacı.
Heh, tamam. Arabanın rengini buradan ayarlıyoruz.
Bir tane göstereyim.
Ondan sonra buradan geliyoruz.
Yacı.
Hey!
Adı da yok.
Sansürleyeceğim ki orayı. Neyse.
Yok, adı Yacı abi.
Beraber oynayabilmeniz için like gelsin, like atın. Bir de 90 abone olmam lazım.
Haritaya giriyorsunuz.
Ya sus ya.
Aynı internette oynamamız lazım.
He he, aynı internette olup da ne şey yapman lazım. Onun ayarlaması var.
Arkadaşlar.
Onun ayarlaması var. İnternetsiz de oynanıyor. Beraber oynamak istiyorsanız mobil demişim.
Oyna Yac çıkacak, gösterim çıkacak, yac yani.
Ya sus. Ya modlar neymiş be? Allah Allah. Baksana çok güzel görünüyor bu modlarda. Güzelmiş bak. Modlar da güzel duruyor ha. Neyse bir gün bakarız. Öncelikle Miraç şuna girelim.
Hadi
Ben oyna dedim. Sen de bağlandı.
Dedim.
Arkadaşlar grafikleri GTA 5'e benziyor. Mükemmel. Lan bu araba kimin? Oyun veriyor.
Oyun donmuş.
Benim araba rengim ne?
Beyaz.
Benimki değil.
Arkadaşlar böyle bir tane sağ köşede telefon yeri var. Ona basıyorsunuz. Telefonu ayarlamak için bak arka plan hangi renk şey olsun diyor. Ben bunu istedim. Değiştir. Yani ben iki böyle olsun. Telefonun rengi ne olsun diyor. Ben de telefonun rengi aynen böyle olsun diyorum.
Abi no diyor.
Heh.
Bir şeyler diyor.
Hayır ya.
Ne? Yine mi bayram değil?
Hayır. Bu ne lan?
Dedim yine bayram.
Hayır deme sakın.
Dedim ki bayram.
Deme. Deme dedim iyi ki. Arkadaşlar grafikler güzel bunun. Şöyle oturuyoruz kalkıyoruz. Böyle koşabiliyormuşuz. Aynen zıpladık. İki defa koşma tuşuna bastım.
Abi ben bekliyorum ya.
Heh.
Oynayacağım.
Bir dakika bekleyin. Bir dakika. Heh. Şunu halledip hemen geliyorum. Kardeşim. Evet arkadaşlar 2 dakikada ayarladık. Göstermek istemedim. He de bağlandı. Heh. Tamam. Arkadaşlar mesela bu gece ya akşam oluyor. Bunu nasıl yapabiliriz lan?
Bana ne?
Nasıl yapacağız?
Ben ne bileyim.
Aa, ne linki lan? Neyse kameraya bakak. Ay aman diyeyim ha.
Ben hastanede doğdum.
Tipe gel.
Hastaneye gel.
Öf. Mükemmel. Arkadaşlar bakın. Enerji diyor. Mekanik diyor. Neden iptal dedi. Neyse.
Neredesin abi sen abi?
Ya o silahlar da var. Bakın böyle. Ben nereye bastım daha demin? Bu ne lan? Chat mi diyor? Ha şu sağ üstte şey var. Silahlar varmış. Aa şurada beleş bir tane araba veriyor. İster alın ister almayın. Arkadaşlar eğer bu videoya da 5 like 10 like gelirse de hileleri göstereceğim bu oyunda. Şuna geliyoruz. Bakın şu ilk baştaki helikopter, altındaki motosiklet, diğeri de bir tane araba, küçük bir tane araba, bu da bir tane araba. Şu daha deminki Supra'da Supra işte bildiğimiz Toyota Supra. Markok'ta bildiğimiz helikopteri göstertelim size.
Helikopter böyle. Bu helikopter. Biraz uzaklaşmamız lazım. Bir tane araba çağırmak isterseniz. Bu motor. Motor nerede? Motorumuz yok. Motor. Motor kayboldu. Motor yok. Motor yok. Motorumuz kayboldu. Lan acil servisi aramayacağız. Lan acil servis değil. Aa, lan elim çarpıyor.
Hoppa.
Heh. Tamam. Motor diyelim. Motora bastık. Ha bakın motor geldi. JTM motor. Diğerlerine göstereyim. Pride böyle. Bakın Pride böyle. Hatta içini de göstereyim size. Bakın şurada saati göstertiyor. Oyundaki saati. Şunu açıp şu korna. Şu arabadan iniyor araba. Şu da fren. Böyle sağ sol yaparak gidiyorum.
Tezgah lan bu. Tezgah lan. Lan!
Hayır. Aa, öldük lan.
Ben hırsızım ona göre.
Öldük.
Sana çarparım.
Öf ya. Bana ne çarpıyorsun la?
Ben hırsızım çünkü.
Terbiyesiz. Neyse Pride'ı da görmüş oldunuz. Elissan'da Miraç'ın çarptığı gibi, kardeşimin çarptığı gibi.
<laughs>
Bakın böyle. Arkaya da oturabiliyoruz. Çok güzel. Beni niye eziyorsun? Uçtum lan uçtum. Beni niye eziyorsun aptal?
Arabanın da üstüne çıktım bak.
Aferin. Şu King'i de göstertelim.
Ha?
King A böyle.
Nerede doğdu?
Böyle. Bakın bakın çok güzel. Şu ışıkları açalım. Çok güzel görünüyor. Arabanın içini göstertelim. Araba şekil ha. Araba şekil mükemmel. Tamam. Araba bu şekildeydi. Bir de diğer arabaya bakalım. Sıradaki Supra. Supra'yı göstertelim yine de. Toyota Supra. Toyota Supra. Toyota Supra bu. Ay. Tam da Toyota Supra ha. Mükemmel. Ay içini göstermedik.
İçine bakalım. Evet, içi de böyleymiş. Güzel ama.
Abi sanki ben biraz araban kırıyordu.
Heh. Biraz evet kırılmış biraz.
Evet, çok az.
Aynen çok az.
Otomatik gidiyor ya.
Sonra tamam Markok.
Otomatik dönüyor.
Markok da böyleymiş. Burada bunları açabiliyoruz. Bunların nasıl açıldığını öğrenmek istiyorsanız o zaman 89 abone olmamız lazım.
Aynen.
89 abone olursa göstereceğim. Ya da 88 abone olursa göstereceğim. Bu da böyleymiş. Bütün hileleri göstereceğim 90 abonede. Zaten 90 abonede olsak da göstereceğim. Bu videoya 15 like gelse de göstereceğim.
Noktan yay.
Aynen.
Abi sen gidiyor.
Tanıtım videosu gibi bir şey oldu lan bu. Neyse.
Neredesin?
Ben Supra ile geliyorum, bekle.
Ah. Çık yan.
Supra ile geliyorum, bekle bekle.
Oh.
Toyota Supra ile geliyorum. Şehri bir sürü modları var bunun. Bir sürü modu var.
Ben bu senin arabasıyım.
Ney?
Ogri. Babasıyım ben bu senin.
He he. Mükemmel. Aa, oo. Oo, yavaş yavaş bakın.
Arabamın sanırım biraz tamir ihtiyacı var.
Aynen biraz.
Biraz.
Bir dakika arkadaşlar. Hemen şunu gündüz yapıp geliyorum. Hemen gündüz yapacağız.
Bana hastaneye gel.
Arkadaşlar 2 dakikada gündüz yaptım. Hileden yaptım 2 dakika. Ne yapayım, 2 saat karanlıkta mı şey yapalım. Karakterinizi istediğiniz gibi tasarlayabiliyorsunuz. Helikopterle uçalım mı? Uçalım hadi, helikopterin içini göstertirim. Helikopterimiz yok.
Abi hastaneye gelsene.
Lan bekle, helikopterle gel.
Hastanenin köprüsüne gel.
Lan geliyoruz, bekle, helikopterle geliyorum.
Biraz yardıma ihtiyacım var.
Biraz.
Evet.
Biraz.
Evet.
Helikopter bu şekilde, içine bakın. İçine bakalım. Ha, güzel. Güzelmiş. Şu yukarı tuşuna basıyorum. Aha çalıştı. Şu ne? Aşağıdaki ışığı açıyormuş. Aa, oo, çok güzel. NPC'de de var bu oyunda, GTA 5'teki gibi. <gasps> Sakın o sahneyi aklınıza getirmeyin.
Tarihçiler anladı. Neredesin oğlum? Helikopterle geldim.
Geliyor mu?
Ne geldim bile. Aa geldim, helikopterle geldim.
O zaman ben geliyorum.
Oo. Dur, düzgün yere indirmem lazım. Hayır. Araba parçalandı lan.
Bay bay.
Dumandan çıkıyorum ben.
Aa!
Aa. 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 Öldüm. Elektrik çarptım, öldük ya. Elektrik.
Beni neden öldürüyorsun? Bak bana, bak bana.
Ben mi öldürdüm? Tamam abi, özür dilerim, özür dilerim abi, özür dilerim. Lan kalkan yok mu oyuna? Kalkan eklesinler. Ya bana karışma. Karışma bana. Karışma lan bana. Eşref tek süt içerken... Aa! Aa! Kaç lan kaç!
Kaç.
Lan 13 dakika olmuş. Bırak da rahat rahat oynayalım oyunumuzu ya.
Tamam ya.
Arkadaşlar bekleyin. Yağmur yağıyor şu an. Biraz bekleyelim, ne olacak. Merak ettim. Aa, şemsiye açtı otomatikman. Gördünüz mü?
Hayat şaşırtır hep zaten. Ben bittim öyle derken.
Evet arkadaşlar. Aa!
Vurdum seni.
Gör.
Bak sana suikast düzenliyorum.
Lan.
Ay ay.
Sen kim oluyorsun lan?
Ay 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 ay.
Lan kaçma. Dur lan, AK'yi çekeceğim.
Ay ay. Ay ay.
Terbiyesize bak.
Ay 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 ay.
Ay. Kaç lan kaç.
Kaçma.
Tezgah lan bu. Tezgah lan lan. Arkadaşlar kardeşimin aldığı silah bu. Bir tane araba biniyor kaçıyor.
Gel buraya.
Lan lan ateş. Hayır. Sen kim oluyorsun la?
Öldü.
Yok ölmedim, ben yaşıyorum. Lan eğim kötü. Eğim kötü ya. Araba çağıracağım 2 dakika bekler misin?
Bin bakayım, ben sana ne yapıyorum.
Bineyim bekle.
Bin.
Bekle bineyim de. Sonra. Kaçın! Aaaa!
Gel buraya.
Puh!
Al sana. Bir akıyor.
Kaç lan. Kaç lan, baba bilmez olayı.
Gel lan buraya. Ay. Oh.
Kaygan zemin. Yuppi.
<laughs>
Oo, video çok uzamış Miraç. Hayır.
Aa.
Lan sen kim oluyorsun lan? Sen kimsin lan?
Kaç. Kaç.
Sen kimsin lan? Hayırdır? Sen kimsin?
Kaçsana çocuğum.
Ha böyle adam ol.
Bana adam ol dedim.
Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Aa! Ekran görüntüsü alacaktım lan bu kapak fotoğrafı için.
Adam ol.
Bekle hele, kapak fotoğrafı için şey yapayım.
Tamam.
Heh. Şöyle. Heh. Bekle, havalı dur.
Dur. Ben de geldim.
Havalı dur lan.
Ben de geldim.
2 dakika havalı dur. Gel, eline silah al. Yakışıklı dur. Gel yanımda. Ha. Tamam, bekle. Tamamdır. Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Bizi izlediğiniz için teşekkürler.
Ben de bir şey diyebilir miyim?
Şimdi hemen de hızlı de.
Arkadaşlar maalesef ki
<laughs> Tamam hadi bay bay.
bu kadar da videomuz. Bay bay.
Hadi görüşmek üzere.